TRT Radyo 1 kanalında Ailece ile sizlerleyiz. Programı hazırlayan Sinem Üllü, Mutlu Füsun Küçük, teknik yönetimde Nurşen Gazi ve ben Hakan Urgancı. Programın ilk bölümünde Romatizma ve Ağrı Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Ömer Kuru bizlerle olacak. Kendisiyle omurga romatizması olarak da bilinen ankilozan spondilit hastalığını ve tedavi yollarını konuşacağız.
Ailece hafta içi her gün 10 haberlerinin ardından TRT Radyo 1'de sizinle.
Romatizma ve Ağrı Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Ömer Kuru şu an telefon attığımızda. Ömer Hocam iyi günler.
İyi günler diliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim, ankilozan spondilit nasıl bir hastalık? Kimlerde, hangi yaşlarda görülür?
Efendim, ankilozan spondilit, önce bir tıbbi terimle anlatayım. Sakroiliak eklemleri ve omurgayı tutan, bunun yanı sıra periferik artrit de yapabilen sistemik iltihaplı bir romatizmal hastalık. Sakroiliak eklemler dediğimiz eklemler leğen kemikleriyle sağrı kemiğini birleştiren eklemler. Omurgayı biliyoruz, bel bölgesinden boyuna kadar uzanan, omurgada da iltihaplı değişiklikler yapabilen ve bunun sonucunda da hastanın günlük yaşam aktivitelerini, fonksiyonlarını önemli derecede bozan bir hastalık olarak karşımıza geliyor.
Hı hı.
Hangi yaşlarda görülür dersek, genellikle erken yaşlarda, ikinci, üçüncü dekatta görülür. Vakaların %80'inden 90'ından fazlası 45 yaşından öncedir.
Hı hı.
45 yaşından sonra başlaması çok çok nadirdir. Ancak %5 vakada 45 yaşından sonra görülür ankilozan spondilit. Daha ziyade erkeklerde görülen bir hastalıktır. İki erkeğe karşılık bir kadında hastalık görülür ya da başka çalışmalara göre 3 erkeğe karşılık bir kadında görüldüğü de söylenmektedir. Hangi sıklıkta bulunur? Toplumlarda değişik oranlar verilmesine rağmen Türkiye'de yapılan bir çalışmada Türk toplumunda %0,5 oranında görülmektedir. Yani her 200 kişiden birinde ankilozan spondilit dediğimiz hastalığa rastlamak mümkündür.
%0,5 tıbbi olarak istatistiksel düşük bir şey midir?
Romatizmal hastalıklar zaten genellikle %1 ila 3 civarında görülen hastalıklardır.
Oran mıdır? Hı hı.
Tabii bunun bir de genetik temeli vardır bu hastalığın.
Hı hı.
Genetik olarak bir takım faktörleri, bir takım genleri taşıyor iseniz onlar da daha sık olarak rastlanır hastalığa.
Örneğin ankilozan spondilit için konuşacak olursak HLA-B20 dediğimiz doku grubu antijenini taşıyanlarda hastalık normal popülasyona göre çok daha sık olarak görülür. Yine Türk toplumunda HLA-B27'nin sıklığı %7 civarındadır.
Hı hı.
Ama bu B27 pozitif olanların hepsinde ankilozan spondilit gelişmez. Bunların ancak %10 kadarında ankilozan spondilit gelişir.
Daha çok duyduğumuz, tabii çok karşılaştığımız romatizma, sadece romatizma dediğimizde çok daha net. %1 olduğuna göre %0,5, neredeyse yarısı hayli çok olduğunu anlamış oldum ben de böylelikle.
Evet, doğrudur.
Peki, hastalığın belirtileri neler?
Hastalık ilk olarak bel ağrısıyla kliniğe başvurur, hekime başvurur. Bel ağrısı toplumda çok yaygın olarak görülen bir klinik tablodur. Yani her insanda, erişkin popülasyonda, erişkin nüfusun %65 ila 80'i yaşamlarının bir döneminde bel ağrısından yakınırlar. Ama ankilozan spondilitteki bel ağrısının çok önemli ayırt edici özellikleri vardır. Nedir bunlar? Bir kere bir bel ağrısı şayet 45 yaşından önce başlıyor ise, sabah kalkınca tutukluk oluyor ise, yani harekete başlatmakta zorluk çekiyorsa, gecenin ikinci yarısı uykudan uyandıran bir ağrısı varsa biz buna iltihaplı bel ağrısı diyoruz. Tabii çok önemli bir faktör de şu, şayet bir bel ağrısı istirahatle artıp ya da geçmeyip egzersizle düzeliyor ise bu da gene inflamatuar ya da iltihaplı bel ağrısına delalet eder. Bunlar da mutlaka ankilozan spondiliti araştırmak gerekir.
Peki. O zaman belirtileri dediğiniz gibi uykudan uyandıracak derecede ağrı oluyor gece.
Evet, bel ağrısı en temel belirti budur. Tabii bunun yanı sıra topuk ağrısı dediğimiz bir tabloyla da hasta gelebilir. Topuk ağrısı da çünkü bu hastalık ligamanların ve tendonların kemiğe yapışma yerlerinde bir inflamasyonla, iltihapla başlar. En sık gördüğümüzde topuk ağrısıdır. Yani aşil tendonunun kemiğe yapıştığı yerde bir ağrıyla gelebilir hastalar. Ama dediğim gibi temel belirti bel ağrısıdır. Eşlik eden bulgu olarak topuk ağrısı olabilir. Göğüs ağrıları olabilir. Bizim non-kardiyak dediğimiz, yani kalpten kaynaklanmayan göğüs ağrıları olabilir.
Hı hı.
Üveit dediğimiz bir göz iltihabı olabilir. Çünkü bu hastaların yaklaşık %40'ında aynı zamanda üveit olur. Yani gözü de tutan bir hastalıktır bu. Yine iltihaplı bağırsak hastalığı dediğimiz Crohn hastalığı ya da ülseratif kolit dediğimiz hastalıklar buna eşlik edebilir.
Hı hı.
Ankilozan spondilitli hastaların yaklaşık %10'unda aynı zamanda iltihaplı bağırsak hastalığı da gözlenebilir. Dolayısıyla bütün bu belirtilerle birlikte hekim hastayı değerlendirir. Ama vurgulamak istediğim husus şudur. Şayet 45 yaşından önce başlayan bir bel ağrısı varsa, özellikle erkek popülasyonda gece uykudan uyandırıyorsa bu bel ağrısı hastayı, sabah kalkınca ilk hareketi başlamakta tutukluk gösteriyorsa ve bu tutukluğun süresi bir saati aşıyor ise, egzersizle düzelip istirahatle düzelmiyor ise bu hastalarda biz genellikle ankilozan spondiliti düşünüyor Ve o yönde tetkikler, görüntüleme yöntemlerine başvuruyoruz.
Evet, normalde bununla birlikte yan yana hiç koyamayacağımız, yani vatandaş olarak koyamayacağımız başka organlarla da ilişkisini anlattınız. O zaman hakikaten multidisipliner bir yaklaşım gerekebiliyor galiba bazı vakalarda, değil mi?
Evet, tabii şimdi düşünürseniz %40 oranında üveit yani göz tutulumu olabiliyor.
Hı hı.
İşte %10 civarında bir iltihaplı bağırsak hastalığı olabiliyor. Gene %10 civarında bir sedef hastalığı yani deride pullanmayla, döküntülerle seyreden bir cilt hastalığı olarak da karşımıza gelebiliyor.
Hı.
Dolayısıyla hekimin burada görevi tabii hastayı tüm yönleriyle incelemek, değerlendirmek, muayenesini iyi yapmak. Burada dikkat edilecek en önemli hususlardan bir tanesi de aile öyküsünün iyi alınmasıdır. Çünkü ankilozan spondilitte genetik yük %90'ın üzerindedir. Yani bunlar aslında ailesel kalıtımı olan, genetik kalıtımı olan hastalıklardır. Örneğin bir kişide ankilozan spondilit varsa onun yakın akrabalarında, babasında, amcasında, teyzesinde Crohn hastalığı yani iltihaplı bağırsak hastalığı olabilir, üveit olabilir, sedef hastalığı olabilir. Dolayısıyla bu hastalıkları ailede mutlaka araştırmak, öykü alırken buna dikkat etmek gerekir.
Peki. Şimdi tanısını nasıl koyuyorsunuz? Ne tür testler kullanıyorsunuz?
Bu tabii çok sorulan bir soru. Teşekkür ediyorum bunu da sorduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Romatizmal hastalıkların ankilozan spondilite dahil olmak üzere tümünde aslında tanının %80'i 90'ı iyi bir öykü, aile öyküsü, hastalığın gelişiminin anlaşılması ve klinik muayene ile konulur.
Hı hı. Hı hı.
%10-20'de görüntüleme yöntemleri, işte radyolojik tetkikler, gerekiyorsa MR ya da sintigrafi ve laboratuvar yöntemlerine başvurur. Ankilozan spondilit tanısını koyduracak tek bir laboratuvar testi yoktur. Yani buna özgü bir spesifik olarak kullandığımız bir laboratuvar testi yoktur. Ancak klinik olarak ankilozan spondilit düşündüğümüz hastalarda ne isteriz? HLA-B27 doku grubu testini isteriz. Şayet bu pozitif gelir ise bu çok destekleyici bir bulgudur. Ama klinik bulgusu olmayan da bu testi istemenin bir şeyi yoktur, bir mantığı yoktur. Çünkü HLA-B27 pozitif olan bireylerin sadece %10 kadarında ankilozan spondilit gelişmektedir. İkinci başvurduğumuz şey radyolojik görüntüleme yöntemleridir. Bir pelvis grafisi ya da aşağı bel bölgesini gösteren bir pelvis grafisi isteriz. Orada sakroiliak eklemlerde yani leğen kemikleriyle sağrı kemiğini birleştiren eklemlerde bir bozulma, bir daralma, bir erozif değişiklik, destrüktif yani tahrip edici bir değişiklik var mı yok mu ona bakarız. Ama bu genellikle geç bir bulgudur. Dolayısıyla biz bunlarda erken dönemde ne istiyoruz? Sakroiliak eklemin yani o leğen kemikleriyle sağrı kemiğini birleştiren eklemin MR görüntülemesini istiyoruz. Manyetik rezonans görüntülemesini istiyoruz. Şayet orada inflamasyonu düşündüren, iltihabı düşündüren bulgular var ise ve hastanın kliniği de uygunsa, yani bir iltihaplı bel ağrısını düşündüren bulguları var ise o zaman aile öyküsüne de bakarak diyoruz ki evet, bu hastada bir ankilozan spondilit hastalığı vardır diyoruz. Zaten burada en önemli şey tanıyı erken dönemde koymak. Çünkü erken dönemde tanı koyarsanız hastalığın ilerlemesini bir ölçüde durdurmak mümkün olur. Ama geç dönemde tanı koyarsanız, yani omurgada harap edici, destrüktif değişiklikler olduktan sonra koyarsanız maalesef o dönemde yapılabilecek elimizde çok fazla bir şey kalmıyor. Çünkü ankilozan spondilit deformiteye yol açan bir hastalıktır. Yani vücut öne doğru bükülür bu hastalıkta. Kalça eklemi tutulumu olur, omuz eklemi tutulumu olur, ayak bileği eklemi tutulumu olur ve tüm bunların kümülatif etkisiyle hastanın normal yaşam fonksiyonları ya da günlük yaşam aktiviteleri bozulur.
O zaman demek ki o noktada kişiyi rahatlatıcı tedaviler mi başvuruluyor?
Orada artık palyatif tedaviler dediğimiz, hani hasta konforunu bir ölçüde sürdürebilen ya da idame ettirebilen tedavilere başlıyoruz. Ama erken dönemde yakalar isek bu hastalığı, o zaman elimizde hakikaten son 2 dekattır çok güçlü silahlar var, çok güçlü antiromatizmal ajanlar, antiromatizmal ilaçlar var. Onları kullanıyoruz ama sadece ilaç tedavisi bu hastalıkta yeterli olmaz. İlacı verirsiniz, biyolojik ajanlar dediğimiz ilaçları hastaya verdiğimiz zaman hastanın ağrısı geçer, bel ağrısı geçer, hiçbir semptomu, bulgusu kalmaz. Ama hasta egzersiz yapmaz ise öne doğru maalesef bükülmeye devam eder. O yüzden bu hastaların mutlaka yapılandırılmış egzersiz programlarına uyması lazımdır. Bundan kastım ne? Mutlaka bir postür egzersizi vermek lazımdır. Düzgün postürü sağlamak için hastalarda. Gene öne doğru büküldüğü için bu hastalar sırt adalelerine, ekstansör grup dediğimiz arkaya doğru götürücü olan, arkaya doğru bükücü olan adalelere, kaslara güçlendirme egzersizleri vermek lazımdır. Gene kalça gibi eklemlere germe egzersizleri vermek lazımdır. Ve gene solunum grubunu da tuttuğu için kostovertebral eklemler dediğimiz, yani göğüs kafesinin açılıp kapanmasına eşlik eden eklemleri de tuttuğu için bunlara aynı zamanda solunum egzersizleri de verilir. Yani dolayısıyla hastanın bir bütün olarak ele alınıp değerlendirilip ona göre bir ilaç tedavisi, iki egzersiz tedavisi, fizik tedavi ve üç ileri dönem hastalarında da, yani öne doğru görüşü kaybeden, başı öne doğru eğilen hastalarda da ya da kalça eklemi tutulumu olan hastalarda da cerrahi düzeltici işlemlere başvurmak gerekir.
Yani tedavi edilmediği takdirde bayağı tam bir kambur görüntü oluşuyor. Yani tamamen öne eğilmiş.
Aynen öyledir. Yani öne doğru bükülmüş, ileriye doğru bakış olmayan, ayak uçlarını görebilen, kalça ekleminde deformitelerin, omurgada deformitelerin oluştuğu bir hastalık tablosu olarak karşımıza gelir ankilozan spondilit.
Bu yaşlılık döneminde mi görüyoruz hocam?
Gene bu
Bu kadar eğilmeyi, bükülmeyi, yoksa hastalığın ilerleyişine göre her yaşta görülebilir mi bu?
Ben tam da şimdi o konuya geliyordum. Bu hastalık erken dönemlerin hastalığıdır.
Tabii.
Yani 20'li yaşlarda başlar bu hastalık.
Hı hı.
Eskiden biz şöyle bir tabir kullanırdık. Askerlik çağındaki genç erkeklerin hastalığı şeklinde tabir ederdik. Ama daha sonra kadınlarda da benzer oranlarda görüldüğü ortaya çıkarıldı. Erken dönemde başladığı ve ağrıyla, tutuklukla seyrettiği için bunlarda iş gücü kayıpları çok sık olarak karşımıza gelir. Yani hasta ağrı ve fonksiyon kayıpları nedeniyle işini gücünü yapamaz hale gelir ve iş kayıpları olur, iş gücü kayıpları meydana gelir. Dolayısıyla bunlarda en önemli şey erken dönemde, yani bu iltihaplı bel ağrısının semptomlarının, belirtilerinin ortaya çıktığı dönemde tanıyı koymak ve uygun bir tedavi programıyla hastanın öne doğru bükülmesini, fonksiyonlarını kaybetmesini önlemeye çalışmaktır.
Bakın siz çok önemli bir aslında kendi kendine teşhis yöntemi söylediniz. Dediniz ki uykudan uyandıracak kadar şiddetli bir bel ağrısı dediniz. Ama kişide mesela sürekli o belinde ağrı var ama böyle şey kadar değil, nasıl söyleyeyim, keyfini kaçıracak kadar ama alıştığı bir ağrı var uzun yıllar.
Evet.
Bu mesela illa bu uykudan kaçıracak, uykuyu kaçıracak kadar, uykudan kaldıracak kadar bir şey mi olması gerekiyor? Yoksa kişiden kişiye değişir mi bu?
Bu tabii kişiden kişiye değişir. Kişinin ağrı eşiğine göre de değişir.
Hı hı.
Programın başında ifade etmeye çalıştım.
Hı hı.
Bel ağrısı toplumda çok yaygın görülen bir klinik tablodur ve her şeyde olabilir.
Evet.
Örneğin bizim toplumda beli ağrıyana ne denir? Hemen sen de bel fıtığı var denir. Hakikaten de gene Türkiye'de yapılan bir çalışmada ankilozan spondilitli hastaların yaklaşık %30-35'inin bel fıtığı tanısıyla ameliyat edildiği gözlenmiş. Aslına bakılırsa bu hastalarda bel fıtığı yokmuş. Çünkü bel fıtığı operasyonundan sonra hastaların ağrısı geçmemiş. Daha sonra yapılan tetkiklerde aslında bu hastalarda ankilozan spondilit olduğu ortaya çıkarılmış. Dolayısıyla bel ağrısıyla gelen bir hasta varsa onda bel ağrısının nitelikleri mutlaka sorgulanmalı. Çünkü bel ağrıların %85-90'ı mekanik orijinli bel ağrılarıdır. Yani omurgayı oluşturan yapıların, intervertebral disklerin travmaya uğraması, zorlanması, kasların gerilmesi sonucu oluşan ağrılardır. Bunlar mekanik bel ağrıları diyoruz ve bunlar arasında önemli bir grubu da lomber disk hernileri, yani bel fıtıkları teşkil ediyor. Ama bunlar genellikle tedaviye iyi yanıt verirler. Bel ağrıların bir bölümü ise ankilozan spondilitte olduğu gibi sistemik nedenlerden kaynaklanırlar. Ankilozan spondilitteki bel ağrısı çok tipiktir. İnflamatuar bel ağrısı dediğimiz, iltihaplı bel ağrısı dediğimiz bir özelliğe sahiptir. Mekanik bel ağrıları her yaşta görülebilir. Yani 15 yaşından 90 yaşına kadar her hastada görülebilir ve bunlara genellikle istirahat iyi gelir.
Ama ankilozan spondilitte olduğu gibi iltihaplı bir bel ağrısı varsa bunlar istirahatle ağrıları geçmez. Yani yatmakla uzanmakla bel ağrıları geçmez. Bunların kalkıp hareket etmeleri gerekir. Hatta hasta bunu aslında çok güzel ifade eder. Der ki ben sabah kalktığımda belimde çok tutukluk oluyor ama ısındıkça, hareket ettikçe geçiyor şeklinde ifade eder.
Hı hı.
Yine aynı hastada örneğin seni bu ağrı gece uykudan uyandırıyor mu? Gecenin özellikle ikinci yarısında sabaha karşı uykudan uyandırıyor mu şeklinde bir sual yöneltecek olursak ona da evet cevabını alırız. Yine bu bel ağrısı 40 yaşından 45 yaşından önce başlıyorsa ki vakaların %80'i aslında 30 yaşın altındadır. O zaman daha bir dikkatli olarak bu hastada ankilozan spondilit düşünmek durumunda kalır hekim.
Evet.
Laboratuvara çok güvenmemek lazımdır. Bu her ne kadar iltihaplı bir hastalık olsa da iltihap parametreleri dediğimiz, göstergeleri dediğimiz sedimentasyon hızı gibi, CRP gibi laboratuvar bulguları erken dönemde pozitif olmayabilir. <clears throat> Yani buradan şunu vurgulamak istiyorum. Yani laboratuvarı normal, tamam sende bir şey yok deyip hastayı göndermemek lazım. Mutlaka gelişimini takip etmek gerekir. Hastada bu saydığım iltihaplı bel ağrısı belirtileri var ise.
Anladığım kadarıyla deyimli söylemlerinizden çok kolaylıkla, hani derler ya, şak diye anlaşılabilecek, tek bir testle anlaşılabilecek bir hastalık değil. Biraz eleme yöntemiyle galiba bu değil, bu değil, bu değil mi gidiyor?
Kesinlikle. Evet, ayırıcı tanıda diğer hastalıkları da göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı. Evet.
Bu bir bel fıtığı ağrısı olabilir, bir spinal stenoz yani omurga kanalında bir darlıktan kaynaklanan bir ağrı olabilir.
Hı hı.
Gene Türk toplumu için söyleyecek olursak ya da başka toplumlar için de geçerli tabii bir söyleyeceğim. Fibromiyalji dediğimiz işte bu yaygın kas iskelet sistemi ağrılarıyla seyreden bir hastalıkla da sıklıkla karışır ankilozan spondilitin ağrısı.
Hı hı. Kaldı ki fibromiyaljinin de net bir tanısı hani yok gibi neredeyse.
Evet.
En hayalet hastalıklardan biri galiba, değil mi fibromiyaljide?
Evet, çok çok doğru söylediniz. Çok yaygın olarak görülür. Tanıyı gene böyle eleme usulüyle yaparsınız. Yani bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. O zaman bu olabilir şeklindedir. Tanıya gidersiniz. Maalesef orada da tedavide çok başarılı değildir günümüzdeki tıp.
Ömer Hocam, şimdi bugün neredeyse kadınların tekeline geçmek üzere olan bir spor var aslında. Joseph Nam bir kişinin bulduğu, savaştan dönen askerler için bulduğu bir yöntem. Joseph Pilates'in bulduğu Pilates.
Evet.
Pilates ve vücudu geren bir şey olduğu için ankilozan spondilitte kullanılabilen yardımcı yöntemlerden bir tanesi midir? İşe yarar mı?
Doğrudur. Ankilozan spondilitte bizim en sık önerdiğimiz egzersiz yüzmedir.
Hı.
Çünkü yüzmeyle biliyorsunuz bütün vücudun bütün eklemleri ve kasları çalışır ve yer çekimsiz bir ortamda çalıştığı için hasta da bundan çok istifade eder. Pilates gibi yöntemlerde tabii ki şeyi çok zorlamamak lazımdır eklemleri.
Hı hı.
Ankilozan spondilit için şöyle bir şey vardır. Ankilozan spondilit seyri esnasında en yaygın olarak görülen hastalıklardan ya da komorbid durumlardan dediğimiz osteoporoz gelişir ankilozan spondilitte. Yani kemik mineral yoğunluğu azalır ve kemiğin kırılganlığı artar.
Hı.
Dolayısıyla egzersiz programını düzenlerken hastada kırık olmamasına da dikkat etmek gerekir. Dolayısıyla bunun mutlaka bir hekim gözetiminde, denetiminde olması gerekir.
O zaman ileri vakalarda ankilozan spondilitte kemik yıkımı oluyor.
Evet.
Cerrahi de bu şekilde mi oluyor? İşte vida takarak ya da bir aparey takarak mı oluyor ileri vakalarda?
Ankilozan spondilitteki cerrahi endikasyon iki türlüdür. Birincisi kalça eklemi tutulumudur.
Hı hı.
Kalça ekleminde bir tutulum varsa bu prognozun, yani hastalığın gidişatının kötü olduğunun bir göstergesidir. Kalça eklemi tutulumu var ise yaştan bağımsız olarak burada bir protez endikasyonu vardır. Yani bu hasta 25 yaşında da olsa, 30 yaşında da olsa buna bir protez takmak gerekir. Bu birinci endikasyon. İkinci endikasyon spinal düzeltici ameliyatlar dediğimiz, yani omurga öne doğru bükülmüştür.
Hı hı.
Hasta ileriye doğru bakışını kaybetmiştir. Sadece ayaklarını görebilmektedir.
Hı.
Dolayısıyla da onlarda omurga cerrahisi yapılır. Bu ameliyatında omurga cerrahisinin iyi olduğu, deneyimli olduğu merkezlerde yapılmasını biz çok isteriz. Bunun nedeni de şudur, biliyorsunuz omurga kanalı içerisinden medulla spinalis dediğimiz beynin devamı olan omurilik geçmektedir.
Hı hı.
Allah korusun burada herhangi bir hasar hastanın nörolojik olarak hasarlanmasına neden olur. Yani omurgayı düzeltelim derken hastada kalıcı hasara da neden olmamak gerekir. O yüzden biz bunları genellikle deneyimli merkezlerde, yani omurga cerrahisini çok sık uygulayan, o konuda deneyim kazanmış merkezlerde ameliyat ettirmeyi daha ön planda tutarız.
Hı hı.
Osteoporozla alakalı ise, kemik erimesiyle ya da kemik mineral yoğunluğunun azalmasıyla alakalı ise bunlara genellikle 2 senede bir kemik mineral yoğunluğu testleri, kemik taraması testleri yapılır ve orada şayet bir azalma varsa kemik mineral yoğunluğunda osteoporozu önleyici ilaçlarımız vardır, tedavilerimiz vardır. Onları uygularız. O biraz önce sizin bahsettiğiniz işte vida plak konulması ya da kifoplasti dediğimiz yöntemlerin uygulanması ancak çok ileri dönem hastalarında uygulanan yöntemlerdendir.
Hı hı. Bu bir derece kamburluğun bir çeşidine kifoz mu diyorsunuz siz?
Evet, kifoz kamburluk, yani omurganın öne doğru bükülmesi haline kifoz diyoruz, kifozite diyoruz.
Hı hı. Peki kişide Ağrı eşiği yüksek olduğu için kişi hastalığı, ağrıyı hayatının bir parçası olarak algılamış. Çok da dert etmemiş. Bir miktarda hafif vücut öne eğilmiş ama çok çok anormal değil. Yani niye kambur yürüyorsun denecek kadar mesela. Bu hasta için doğru egzersizler ve ilaçlarla hayatın normale yakın sürdürülmesi mümkün müdür böyle bir tabloda?
Ankilozan spondilitte tabii ağrı şiddetlidir. Yani hasta örneğin bize hasta şöyle der ya, ben öne doğru eğilip işte ayakkabımı bağlayamıyorum. O kadar şiddetli ağrım ve tutuklum oluyor.
Hı hı. O kadar şiddet. Hı hı.
İşte eşim yardım ediyor. Ya da çocuğumu kucağıma alıp sevemiyorum ağrıdan, tutukluktan dolayı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu böyle çok tolere edilebilecek bir şey değildir.
Değil diyorsunuz. Hı.
Ağrı değildir. Mutlaka bir klinik yardım, hekim yardımını gerektirir ilaç tedavisi. Ama dediğim gibi sadece ilaç tedavisi yeterli değildir bu hastalıkta.
Spor.
Aynı zamanda eş zamanlı olarak hastanın egzersiz programına da başlaması ve hemen unutmadan ilave edeyim, sigarayı mutlaka bırakması gerekir. Çünkü sigara içenlerde yapılan çalışmalar hastalığın daha ilerlediğini, daha progresif bir seyir izlediğini tespit etmişlerdir.
Sigara içenlerde peki bu önemli bilgiyi de not ettik.
Evet.
Değerli hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Bitmeyen sorularımıza sabırla yanıt verdiğiniz için ve tane tane görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ediyorum. İyi programlar.
Sağ olun. TRT Radyo 1 kanalında Ailece ile sizlerleyiz. Programı hazırlayan Sinem Üllü, Mutlu Füsun Küçük, teknik yönetimde Nurşen Gazi ve ben Hakan Urganç. Programın ilk bölümünde Romatizma ve Ağrı Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Ömer Kuru bizlerle olacak. Kendisiyle omurga romatizması olarak da bilinen ankilozan spondilit hastalığını ve tedavi yollarını konuşacağız.